Saygı Öztürk'ün otuz Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Başlık, Konuşan, konuşturan belgeler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iki koldan kuşatıldı. Görevden almak, siyaseten de bitirmek istiyorlar. İçişleri Bakanı, terör bağlantılı, hatta örgütün dağ kadrosundan geldiğini iddia ettiği kişilerin belediyede çalıştığını öğrendiği andan itibaren hemen gereğini yapıp bu kişilerin işlerine son verilmesi, arananların yakalanması talimatını verip adalete teslim edilmesini sağlaması gerekirdi. Bakanlık gereğini yapmadığı gibi, o teröristlerin kim olduğunu belediye başkanlığının ısrarlı taleplerine rağmen yaklaşık iki yıldır bildirmedi. Burada suç işlenmiyor mu? Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz yetmiş dokuzuncu maddesine göre, bunu bilen makamın hemen savcılığa ihbarda bulunması gerekirken bugüne kadar niçin beklendi? Başkan İmamoğlu, basın toplantısında önemli belgeler açıkladı. Onlara bakalım. Soruşturma yapılmayacak. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi bir, İçişleri Bakanı imzasıyla valiliğe gönderilen yazıda, Anayasa Mahkemesi tarafından güvenlik soruşturması veya arşiv araştırması yapılması hükmünün yirmi sekiz Nisan iki bin yirmide iptal edildiği belirtildi. Konuya ilişkin yasal düzenleme yapılıncaya kadar güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılmaması gerektiği vurgulandı. beş Şubat iki bin yirmi bir, İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, Bakanlık makamının, güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması, konulu emrini emniyet, jandarma, belediye ve diğer ilgili kuruluşlara bildirdi. Vali, ilgi emrin titizlikle incelenerek, belirtilen hususlara riayet edilmesi, uygulamada herhangi bir aksaklığa meydan verilmemesini istedi. Belediye tarafından, Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararından önce gönderilen ancak henüz cevap verilmeyen yazılarına ise iptal kararı gerekçe gösterilip, evrakınız, işlemsiz olarak iade edilmiştir, cevapları verildi. Terör bağlantılı. dokuz Aralık iki bin yirmi bir, İçişleri Bakanı, T İ B'de yaptığı konuşmada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İ B B dört yüz elli beşi P K K K C K mensubu, yüz ikisi diğer örgütlere bağlantılı beş yüz elli yedi kişinin bulunduğunu açıkladı, belediye yönetimini suçladı. on beş Aralık iki bin yirmi bir, Başkan Ekrem İmamoğlu, İçişleri Bakanı adına gönderdiği yazıda, beyanlarınız karşısında belediyemizin tüm çalışanlarının zan altında kalmaması, adli ve idari işlemlerin yürütülebilmesi, gerekli olabilecek önlemleri alabilmemiz için belirttiğiniz beş yüz elli yedi kişiye ait kayıtların ivedi olarak tarafımıza gönderilmesini arz ederim, dedi. yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir, yazıya, Bakan adına İller İdaresi Genel Müdürü Kürşat Kırbıyık cevap yazdı. İlk kapışma Genel Müdürün, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmelik, hükümlerine aykırı şekilde yazının gönderildiğini belirtmesiyle yaşandı.
Kırbıyık, son iki yılda istihdam edilen veya bundan sonra istihdam edilecek kişilerin bildirilmesi halinde, soruşturma ve araştırmaları yapılacak, idarenizde paylaşılacaktır, dedi. on beş Ocak iki bin yirmi iki, yazışma kuralları uyarısına İ B B Genel Sekreter Vekili Murat Yazıcı, nerede büyük harf, nerede küçük harfle yazacağımızı biliyoruz, karşılığını verdi. Yazıcı, bakanın konuşmasında belirtilen terör bağlantılı olduğu belirtilen beş yüz elli yedi kişinin isimlerinin kamu yararı ve toplum güvenliğini teminen ivedi olarak tarafımızla paylaşılması talebimizi yeniliyoruz. Gereğini arz ederim, cümlesiyle yazısını tamamladı. Bu aşamada yapamayız. beş Ocak iki bin yirmi iki, İçişleri Bakanı'nın, İ B D'de teröristler var, demesinin ardından belediye, iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında on iki ayrı yazı gönderdi. Personelin arşiv araştırması ve güvenlik soruşturması yapılmasını istedi. Vali Yardımcısı Mehmet Fatih Çiçekli imzasıyla İ B'ye gönderilen yazıda, arşiv araştırmasının yapılmasını istediğiniz şirket personelinin göreve başlatıldığı belirtilmektedir. Dolayısıyla işe başlama öncesinde yapılması gereken güvenlik soruşturması ve veya arşiv araştırmasının bu aşamada yapılması mümkün değildir. İşe başlatma öncesinde göndermeniz halinde soruşturması ve araştırması yapılabilecektir, dedi. sekiz Aralık iki bin yirmi iki, Genel Sekreter Can Akın Çağlar, İçişleri Bakanlığı'na gönderdiği yazıda, on beş Aralık iki bin yirmi bir ve üç Ocak iki bin yirmi iki tarihli yazılarıyla belediye ve şirketlerinde çalıştığı belirtilen terör irtibatlı, iltisaklı olduğu ifade edilen beş yüz elli yedi kişi hakkında işbirliği anlayışıyla bu kişilerin listesinin ivedilikle kendilerine gönderilmesini talep etti. Bakan, yirmi altı Kasım'da düzenlediği basın toplantısında, soruşturmanın yirmi altı Ağustos'ta tamamlandığını belirtti. Çağlar, buna rağmen isim listesinin kendilerine gelmediğini hatırlatıp yeniden gönderilmesi isteminde bulundu. Sabıka kaydı olanlar. Soruşturma heyetine başta Mülkiye Müfettişi İzmir grubundan F C başkanlık etti. Ancak, daha sonra sağlık nedenlerini gerekçe gösterip bu görevden ayrıldı. Heyete, A K P'den Mersin Milletvekili adayı olan H Y başkanlık etti. Soruşturma sırasına, istenen her bilgi müfettişlere teslim edildi. Bunların arasında, İmamoğlu'dan önceki dönemde işe alınan ve sabıkalı olanların belgeleri de müfettişe verildi. Bakanlık, raporu savcılığa vermesine rağmen, terör bağlantılı kişilerin isimlerini belediyeye vermedi ve onlar çalışmayı sürdürüyor. Çarpıcı bir örnek verelim, belediyenin bir şirketinde H, bir Aralık iki bin on sekizde işe başlatıldı. Hakkında arşiv araştırması yapılması için Emniyet Müdürlüğü'ne on yedi Ocak iki bin on dokuzda yazı gönderildi. Emniyet, yirmi yedi Şubat iki bin on dokuzda gönderdiği yazıda kişinin terör örgütüne üye olduğunu da bildirdi. Peki ne oldu? Bu kişinin işine Ekrem İmamoğlu döneminde yani dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde dosyalar incelendiğinde son verildi.
Terör bağlantılı kişiler bilinmesine rağmen, bunların çalıştırılması suç değil mi? İçişleri bunları belediyeden niçin gizliyor, gereğini yapmıyor? Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.